Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Çok uzatma bence videoyu.
Bence de.
Bir Minecraft videomuzda sesimiz yok arkadaşlar. Onu belki silebiliriz.
Açmayı unutmuşuz ya. Yok onu silmeyelim boşver.
Açmayı
Yanlış anlaşılma.
Arkadaşlar onu istiyorsanız izlemeyin yani.
Ya tamam bağırmayın ya.
Çünkü sesimiz yok.
Unutmuşuz.
Koyun var orada. Koyun ses var. Koyun var.
Oğlum bende bir sürü koyun var ya.
Et var mı?
Bunu
Et var.
Bu arada sen niye boşuna hardcore yapıyorsun?
Bağırmayın bağırmayın.
Ender Dragon yok ki bu hardcore'da.
Evet ya. Ben şey yapıyorum şu anda, ev yapıyorum ya.
Ha, tamam.
Bak bu reklamları hiç sevmiyorum.
Yine Birisi sevmeyebilir ama büyük bir ihtimalle var. Var.
Hemen şöyle bunları da şey yapalım. Dönüştürelim.
Evet çok güzel ev yapıyorlar.
Kaç tane oldu? 32.
Arkadaşlar bu arada benim de kanalım var yani. Tavsiye ederim. Açıklamada mevcut.
Yok.
Yazarım ben, boş ver sen senin açıklamada.
Hayır. Bak geri yazma.
<laughs> Tamam yazmam. Neyse. Kanalın adını ben diğer videoda söylerim o zaman.
Söyleyeyim arkadaşlar, Minecraft bizim işimiz.
Ama siz bilmiyorsunuz yani kanalın hangisi oldu.
Şey böyle bir resim yapmış.
Bir resim yaptım. Kağıttan bir tane oyun konsolu çizdim. Onun fotoğrafını. Bir de 2 abonem, 3 abonem var. Onu da söyleyeyim. Sonra 2 abonem var. Abone olmayı unutmayın.
Ya bağırmayın oğlum ya.
<laughs>
Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Baba.
Benim de unutmayın ha.
Bunu atmayın ya. Abone atmayın.
<laughs>
Onun abonesi az.
Hayır, onun abonesi çok fazla.
3
3 katı 5 katı.
Yok.
Abartma. Sen niye konuşuyorsun?
Ben mi?
Çok beğenirsin.
Arkadaşlar size bir şarkı söyleyeyim.
Söyleme.
Neydi lan?
Senin sesini hiç dinlemek istemiyor arkadaşlar.
<laughs> Söyleme sakın sen söyle.
Şemsettin. Arabayı bir Şemsettin.
Kazım Kazım sus.
Şemsettin. Arabayı bir Şemsettin.
Arkadaşlar bu videoyu gördüğünde diyecek ki ne oluyor lan? Harbi öyle ha. Peki oğlum ya.
Bu arada sen beyaz yünle yaptın. Niye yatağın kırmızı? Ve niye yatağını evinin içine yapmıyorsun?
Daha evim bitmedi çünkü.
Evet, senin bu akılsızlık gerçek mi?
Senin gibiyim ben de.
Sana çekmemişim bebek.
Kapıda yapmayı unutma. Kapıyı da şu beyazla yap bence. O beyazla havalı duruyor.
Zaten onu yaparım.
Şemsettin. Arabaya bin.
Arabaya bin Şemsettin.
Bağırmayın. Bak zaten sinirliyim.
Şemsettin.
<laughs> Neye sinirlisin?
Emre neden sinirli olduğumu biliyor.
Ben de biliyorum.
Neye?
Ha. Ha. Böyle 3-2 yenildik diye ağlama ağlama ağlama.
Ya o tipine baksın ya.
Ama onun tipi yok ki, nasıl baksın tipine? Bağırmasana. Lan arkadaşlar. Bak şimdi burada videoyu bitireceğim. Bunları erişiye dövesiye. Tövbe. Neyse.
Ha, elbiseye de elbise.
Bağırmayın bak. Doğru düzgün izleyelim. Yap, atalım şu videoyu.
Arkadaşlar biz short atmıyoruz ya. Bizim salaklığımız bu gerçek değil mi?
Senin gibi.
Oğlum üçümüze diyoruz artık salaklığını.
Senin baltan mı var? Niye elinde kırıyorsun?
Ha, evet.
Biz short atalım ya.
Ben
Arkadaşlar Skibidi Tuvalet videosu gelsin istiyorsanız.
Hayır.
Bak çocuk.
ya sen sussana ya kardeşim.
Niye ben susuyorum?
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar en sevdiğiniz yemek yorumlara yazın.
En sevdiğimi.
Bütün yorumlarınıza kalp atarım ha.
Senin ne?
Bütün
Akif.
Benim mi?
yorumlarınıza kalp atarım.
Akif.
Ne?
Senin en sevdiğin yemek ne?
Yemek.
Ha. Hadi söyle ya.
Yani ben bütün yemekleri severim.
Ha, bir tanesini söyleyeceksin. En sevdiğin ama.
Patates.
Benim ne söyleyeyim? Köfte patates pilav yanında da.
Ya bir tane tek söyleyeceksin.
Ben de işte.
İşte yanında.
Ben patates.
Hepsini söyledin sen saydırdın.
Abart abart.
O zaman ben de bütün yemekler.
Hayır git.
Sen tek söyle.
Tamam tamam köfte. Ben ne yapacağım?
Ben de
Ne yapıyorum?
Ben ne yapacağım?
Bence düğme yap, kapını düğmeyle aç.
20 göz. 20 göz.
Aa, evet. Ha?
20 göz.
Ha?
20 göz.
Ne diyorsun lan?
Oğlum düğmeyi oraya koymayacağım.
Hamburger, hamburger ha.
Bir tanesini oraya, bir tanesini diğer.
Ha evet evet.
Bu değil mi?
Ha, iki tane daha yapmalıyım. Ne olmuyor? Ne alaka oğlum? Sizin yüzünüzden.
Senin yemeğin yok bu arada. Aa, varmış. Niye yemiyor?
Oğlum ben şu anda şey yapacağım. Kapıyı yapacağım ya.
Şimdi
Şöyle odun alayım. Şey...
o mal ya.
<laughs> Arkadaşlar kapıyı şundan yapacağım.
Arkadaşlar bizi gösterelim mi? Şey, Minecraft. Bizi gösterebilir mi?
Bak gösterebiliyorum herhalde.
Minecraft.
Şemsettin.
Vay vay, kazaklı abimiz.
Oğlum hava çok sıcak ama ben kazak giyerim.
Erkek gerçekten erkek.
Ben çok akıllıyım. Ben <laughs> kapımızı yapalım.
Kazaklı Steve. Bak bu kapı çok iyi ha. Ben bunu çok seviyorum.
Ya niye 3 tane geldi?
Çünkü bir tanesinin 3 tane geliyor.
Ben belki 3 tane istemiyorum. 2 tane istiyorum.
Bir tanesi de yedektedir.
Aa ben ışık yapmalıyım ya. Ben de meşale.
Işık, meşale. Kömür lazım. Madene inmeliyiz. Allah.
Video.
Ne desene niye kırılmıyor?
Kırılıyor. Baltayla kırarsan daha çabuk kırar.
Şimdi ben kömür bulmalıyım.
Maden yap. Ben madende çok iyiyimdir ha. Ben kömür bulma taktiği biliyorum ya. Maden yapıyorsun çıkıyor.
Zaten ne yapacağım?
Bu arada taş kazmayla taş kaz bence. Taş bul birazcık. Tahta kazmayla zor kazılır.
Zaten taşla bulacağım. Şunu şöyle şunu şöyle.
Demir bulursan da demir kazmayla kaz. Belki de elmas bulursun.
Zaten
Belli olmaz.
her şey çıkabilir oğlum.
Niye kılıçla kazıyor?
Ne alaka ya? Görmüyor musun?
Ben kazmayla kazıyorum. Alta doğru kazma, çıkamazsın ha geri.
Çıkarım.
Çıkamazsın.
Oy!
Oha!
Of!
Oh, oy! Ne kadar
Ha.
Ne biçim sesin var senin?
şanslı.
<laughs> Oğlum bağırma. Her an bir şey çıkabilir ha.
Buradan bir şey çıkmaz. Örümcek çıkar sadece. Onu da yani yenemiyorsan.
<laughs> O sırada ben... Lan oğlum hiç ışık yok.
Çok karanlık. Çok çok karanlık şu an.
Ben buraya
Ekranda ne kadar gözüküyor bilmiyoruz ama.
yukarı çıkacağım. Ay, yukarı çıkacağım.
Demir memir vardır burada ha.
Oğlum nasıl ben yukarı çıkacağım şimdi?
Yukarı doğru kaz, boş ver.
Blok kır.
Ha, yine mi reklam ya?
Ya senin hiç mi akılın yok?
Reklamlar.
Oğlum
Reklamlardan var ya nefret ediyorum.
sen niye bağırıyorsun?
Nefret, nefret oğlum.
Arkadaşlar bu bir de part 2 arkadaşlar.
Ha. Ben vallahi yukarı çıkacağım oğlum ya. Buradan.
Ben deliyim. Söyleyeyim yani ama işte söyleyeyim.
Zaten.
Evet.
Hayır dur ya. Ne oldu lan?
O video 8 dakika olmuş bu arada.
Ha.
Neyse biraz daha çekelim, boş verin.
Zaten. Bunu kapatalım biz. Ben başka bir yerden.
Kaç tane kömürüm var?
Hayır Emre ya, oynama ya. Gibi tuvalet. Oynama.
Oyun var.
Ha? Oynama. Ha, oynama.
Ne yapıyorsun?
Ev bozulacak.
Ne?
Ev bozulacak.
Ne
Skibidi tuvalet oynama.
Ne bozulacak?
Ev, ev.
Ev nerede?
Normal biz şu anda nerede oturuyoruz Emre?
Binada oturuyor.
Bina ne oluyor? Ev olmuyor mu?
Ne oldu, ne oluyor?
Ev nasıl bozuluyor?
Ben.
Ev nasıl bozuluyor yani? Ne alaka? Gece olmuş.
Ya of, oğlum ya ben madene girmeyeceğim şu anda.
Boşver, kömürüm var bayağı zaten.
Ha evet lan, ben kömür yapmıştım. Şuraya yapayım meşale. 4 tane yeter zaten. Ondan sonra evimizi dekore edeceğiz.
Her bir tarafına koy bence.
Zaten öyle yapacağım ya.
Öyle yapmıyorsun şu anda. Neyse yaptım.
Bak.
Birkaç tane daha kömür bulursan harca ben.
Dur şöyle şuraya yatağımızı koyalım.
Sonra da oraya da craft table'ını koy. Yanına.
Şöyle. Şu anda benim ocak falan da bulmam lazım.
Aynen, ocak önemli. Taşım var.
Taş da. Taşım da yok ya.
Taşım var bayağı.
Taş yok.
Bak kaç tane var envanterinde?
Sıfır. Aa, taşım varmış evet.
11. Zaten sana 8 tane taş lazım. 8 tane taşla bir ocak yapılıyor ya. Oğlum kapı zaten kendi kendine kapanıyor mu? Biz niye boşuna oraya düğme yaptık?
Of.
Büyülü. Oha, büyülü altın elma iyi.
Çok iyi.
Ocağı da koyalım oraya. Bir de maden eritme ocağı yapak mı?
Ha?
Maden eritme ocağı. Onun için ne istiyor?
Dur lan.
Maden eritme ocağı. Önemli maden. Gerçi bir farkı yok ama madenleri eritiyor.
Bilmiyorum ben. Dur, neyse bak bana ne.
Deniz Pro. Boş. Bence maden eritme ocağı önemli.
Aa, ben biraz acıkmışım. Şöyle tavuk yiyeyim.
Tavuk çiğ yeme, zehirlenirsin.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bir tane de elmam var.
Niye öyle diyorsun? Bu arada 8 tane altın bloğu bulursan ne olacağını biliyorsun değil mi?
Çok altın elma değil mi?
Evet, büyülü altın elma hem de.
Ama ben yapmayacağım. Altın büyülü elma.
Niye? Niye?
Kendimi biraz daha güçlendireceğim.
Sen hardcore mu yapıyorsun?
Ha?
Hardcore mu yapıyorsun?
O ne lan?
Şey var ya, hayatta kalma.
Ha evet.
Ama yani sen zaten ne
Şu anda ben inek bulmalıyım.
Niye ineği ne yapacaksın?
Kendime set yapacağım.
Ne, ha deri set mi?
Aha. Ne yapayım oğlum? Emre aramızdan gitti.
Sakın adını söyleme ha. Bir harita yapsana. Haritayla evinin yanını bulursun.
Hı?
Oo, yanında da deniz varmış ha. Of, denize 1 kilometre yakında.
Benim evim şurada. Değil mi? Şuralarda.
Birazcık yüz yüz serinde, kış geldi. Aa doğru, kış geldi. Ama yine de yüz boş ver.
Benim inek bulmam var.
Bak koyun var. Ama koyunla işimiz yok.
Koyunu öldüreceğim ama ne yapayım?
Niye? Bak birazcık taş kazma, taş kılıç niye yapıyor? Sen daha hızlı öldürürsün.
Şu anda yapabiliyor muyum?
Yapabiliyorsun.
Aha.
Yani şu an yapabiliyorsun evet bu arada. Senin 11 tane taşın vardı.
Ama
8 tanesini harcadın, 3 tane kaldı. Kılıç 2 ile yapılıyor.
biraz daha şey yapacağım. İsterse.
Kılıç ne?
Yani biraz daha şey yapacağım. Taş alacağım. Uyuyalım. Neden uyumuyor?
Oluyor. Sadece geceleri uyuyabilirsiniz diyor.
Gece olmadı mı ya?
Olmadı daha. Yeniden doğma noktası orası senin yeniden doğma noktası.
Baksana.
Yok daha olmadı. Şimdi gir tekrar. Düğmeyi bence boşuna yapmışız ya.
Bence de.
Evet ilk günü atlattık. Kaç gündür buradasın?
2 gündür.
İkinci günü atlattık arkadaşlar. Ben dün yoktum da.
Ama şöyle alta doğru ben kalacağım.
Oğlum niye kılıç yapmıyorsun taşları?
Ya oğlum dur ya, biraz daha şey alacağım.
Kazma da yapabiliyor.
Biraz daha taş kazacağım.
Aşağı doğru direkt. Bu arada senin bayağı bir kömüre ihtiyacın var.
Niye?
Çünkü madene iniyorsun yani.
Bakın taş var.
Meşaleye ihtiyacın var yani. Sonra hiç düşünmedim. Arkadaşlar ben bu arada 8 dakikadan fazla video çekemiyorum. Çünkü bir telefondan oynuyorum. Diğer telefona gönderiyorum. O telefondan biliyorsunuz telefonda WhatsApp'tan gönderirken sadece 8 dakikalık gönderebiliyoruz. Daha uzun çeksek bile 8 dakika olarak kaydediyor zaten. Dikkat ederseniz benim bütün videolarım 8 dakika.
Ben de 15 dakikalık çekebiliyorum. Yok.
Niye daha fazla çekemiyor mu?
Çünkü izin vermiyor.
14 dakika olmuş bu arada video.
Hemen şöyle eşyalarımı yapayım.
Niye izin vermiyor?
Bilmiyorum ki. Ondan sonra Roblox çekebiliriz. Hadi. Hemen yapmalıyım.
Kim izin vermiyor?
Ya oyun.
Nasıl yani?
Allah, ağaç kazmalıyım. Neyse. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz biz.
46, 47, 48, 49
Ve
bay bay.